Çocuklarda ve ergenlerde kilo ve dış görünüm çok e, önemli bir yer kaplayabiliyor. E, çevrede beğenilmek, sevilmek, popüler olmak e, için kilosuna ve dış görünüşüne aşırı bir e, önem verme ve bu konuda neredeyse takıntılı diyebileceğimiz bir davranış içine girme söz konusu olabiliyor. Burada anne babaların yapabileceği çocuğun benlik saygısı, yani kendine olan güveni ve kendini sevme, beğenme duygusunun bir tek dış görünüm ya da kiloyla ilgili olmadığını vurgulamak. Onun başarılı olduğu, iyi olduğu ya da kendini daha iyi hissettiği alanlarda varsa bir takım yetenekleri, onları desteklemek önem kazanıyor. Bir yandan da bu kilo ve dış görünümle ilgili olan takıntının hani normal bir düzeyde mi yoksa bir hastalık düzeyinde mi olduğunu da iyi izlemek gerekebiliyor. Çünkü bunlar bir süre sonra yeme bozukluğu dediğimiz durumlara da yol açabiliyor.